Merhaba arkadaşlar, Eyifer Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Eylül ayı Burç Tarot yorum videolarıyla devam ediyoruz ve Başak Burcu'ndayız arkadaşlar. Ama öncesinde kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her hafta sonu cumartesi veya pazar günü sizlerden gelen soruları cevaplandırdığım soru cevap şeklindeki canlı yayınımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Benden özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımsa videoların altındaki WhatsApp numarasından iletişime geçebilirler dedikten sonra hadi bakalım sevgili Başaklar, Eylül ayında hangi enerjiler içinde olacaksınız bir bakalım bakalım. Mutlu aile, çok güzel. Evet. Evlilik arkadaşlar, evlilik ve düğünün habercisidir. Bir kısmınız içinse bu evleneceğiniz kişi daha önce evlenmiş, ayrılmış olabilir, çocuk sahibi olabilir ve bundan dolayı bir böyle acabalarınız olabilir ama çok fazla olabilir dedim, farkındayım. Ama e, kesinlikle aradaki sorunlar çözülecek mi? Çözülecek arkadaşlar. Evet, e, mutlu günler yakında diyebilir miyim? Diyebilirim. Evet, yeni yuvalar kurulacak diyebiliriz sevgili Başaklar. Strateji ilginç. Evet, stratejiyle beraber hedeflerinize ulaşmak için plan yapmanız gereken bir dönem. Bir şeyleri düzene sokmanız için biraz zaman ayırın ve ilerlerken strateji uygulayın arkadaşlar. Atacağınız adımları önceden belirleyin ve böylelikle güneş doğacak. Hayatınızda her şey yoluna girecek diyebilirim. Birçoğunuz için iş olsun, aşk olsun, yeni başlangıçlar söz konusu sevgili Başaklar. Haydi bakalım. Devam ediyoruz ve evet, sevgili Başakların Eylül ayında iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım. Ve on dört. Millet nasıl bağırarak konuşuyor ben anlamıyorum yani gerçekten. Sokaktan geçerken bakın evin içinde duyduk mu? Duyduk.
Evet sevgili Başaklar, iş, kariyer, para, maddiyat konularında Eylül ayında e, çok fazla kişilerle iletişim içerisinde olabilirsiniz. Burada bir kova burcu direkt geldi arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak e, ve terazi, ikizler. Terazi direkt geldi. Çok fazla e, iletişim içinde olacaksınız bu kişilerle ve iş, para, kariyerle ilgili çok fazla etkili olacak bu konularda. Evet, sihirbaz kartıyla beraber ayı açıyoruz arkadaşlar. Sihirbaz kartı işinizde, maddi konularda engeller varsa hiç merak etmeyin, bu engeller kalkacak. Ee, bazı konularda parayla ilgili konularda mucizeler yaratacağınız bir döneme adım atıyorsunuz diyebiliriz. Kupa altılısıyla beraberse e, sınava giren arkadaşlarımız, herhangi bir sınava giren veya başvuruda e, bulunan arkadaşlarımız, işte kredi başvurusu yapmışlardır, iş başvurusu yapmışlardır. Bununla ilgili güzel, olumlu sonuçlar alıyorlar mı? Kesinlikle alıyorlar diyebiliriz. Ama burada özellikle kadın e, amiri olan arkadaşlarımız biraz dikkat etsinler dedik. Bazı engeller, pürüzler çıkarabilirler. Devam ettiğimizde işle ilgili sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Bazılarınız daha önce hiç çalışmadığınız bir alanda deneyim edineceksiniz. Güzel mi çıktı? Gayet güzel çıktı diyebilirim. Para dokuzlusuyla devam ediyoruz. Ee, geçmişte ektiğiniz tohumların meyvelerini alacağınız bir dönem arkadaşlar. Gelirde bir artış var. Bazı arkadaşlarımız içinse bir araya gelip, ailecek bir araya gelip miraslı konularla bir e, konuşma, anlaşma, uzlaşma dönemine gireceksiniz. Evet, ikinci e, kısma geçtiğimizde, yani üçüncü haftaya başladığımızdaysa Ee, uzun süre bir haber beklemiş olabilirsiniz. Bir işten bir haber beklemiş olabilirsiniz. Evet, o beklediğiniz haber geliyor diyebilirim ve bazılarınız iş kurmakla ilgili bu haberi bekliyor olabilirsiniz. Finansal bir destek için bekliyor olabilirsiniz. Evet, geleceksiniz ve gayet iyi gidecek işleriniz diyebilirim. Bazı Başak Burcu'ndaki arkadaşlarım işle ilgili, parayla ilgili, alacak verecek davasıyla ilgili bir mahkemelik durumları söz konusu olabilir. Dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada bir ihanete uğrayabilirsiniz. Güvendiğiniz birileri olabilir. Ee, bu güvendiğiniz kişiler size ihanet edebilir. Bu yüzden bir kayıp yaşayabilirsiniz. Onun için biraz daha e, bu işinize, davanıza asılmanız önemli ve kıymetli. Ayın sonunuysa iyi haberlerle bitiriyoruz. İş yerinde huzurla, e, rahatlıkla bitiriyoruz diyebiliriz. Ee, özellikle borcu olan arkadaşlarımızsa bu borcu bitiriyorlar. Bazı Başak Burcu'ndaki arkadaşlarım ay sonunda bir ev alma durumunda olabilirler.
Geldik şimdi aşka. Evet sevgili Başak Burcu'ndaki arkadaşlarımızın Eylül ayında aşkla ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım. Beşte, evet. Şöyle bir kaldım. Kaç taneydi? Beş mi yedi mi çekiyordum? Arkadaşlar arkadan gelen sesler için çok üzgünüm ama yapacak hiçbir şeyim yok. Ee, bir de birinci kat olduğu için e, istediğimiz kadar her yeri kapatalım. Bu sesler geliyor. Bunlar nasıl enerjiler sevgili Başaklar? Evet sevgili Başaklar, şimdi hayatında e, hiç kimse olmayan sevgili Başaklar, öncelikle e, ilişkiye bakış açınız, ilişkiyle ilgili bilinçaltımızdaki negatif kayıtlarla ilgili çalışmalar yapmanız önemli ve kıymetli. Çünkü büyük bir ihtimalle burada kolektifin çoğunluğunda şöyle bir enerji geliyor. İlişkiyle ilgili e, bir belirsizlik yaşama, işte ilişkide partnere güven sorunu, işte her erkek aldatır, Ee, işte aldatmayan erkek yoktur, fırsatını bulamayan erkek vardır gibisine veya e, etrafınızdaki e, gördüğünüz kişilerden böyle sıkıntılı ilişkiler gördüğünüz için böyle bir ilişki yaşamayla ilgili bir blokaj oluşturmuşsunuz ve hep bir kaçış içerisindesiniz sevgili Başaklar. Hayatında kimse olmayan Başaklar, bakın hep kendinizi koruyorsunuz. Gelen enerjilere karşı koruyorsunuz ki aslında kısmetiniz açık mı? Gayet açık. Bir kendinizi şöyle bir bırakın. Nişanlanmalara, evlenmelere kadar gidecek e, bir e, enerji içindesiniz. Kısmetleriniz var aslında diyebilirim. Şimdi burada e, bu videoyu izleyecek olan arkadaşlarımız da kolektifte çok büyük bir şekilde iletişimle ilgili sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız var. Partnerleriyle veya akıllarındaki kişiyle. Burada kılıç sekizlisiyle başlıyoruz. Büyük bir ihtimalle partner size gelmek istiyor. Gelmek istiyor ama benim zamanım, şartım uygun değil diyor. Bir kısmınızın partneri ki burada da bir çocuk olayı çıkmıştı. Bir kısmınızın çocuğu olabilir, bunu bahane ediyor olabilir. Bir kısmınızınsa partneri evli olabilir. Aklınızdaki kişi evli olabilir. O yüzden gelmekte sıkıntı çekiyor olabilir. Asa beşlisi çıktı ama eğer ki evli olanlar varsa burada bir mahkeme e, durumu söz konusu Vereceğim, vermeyeceğim bir gitgeller yaşıyor ama büyük bir ihtimalle verecek diyebilirim arkadaşlar. Çünkü diyor ki eğer ben bir adım atmazsam e, beni asla e, bu videoyu izleyen arkadaş affetmez diyor ve alır başını gider, bir daha da beni hayatına sokmaz ki ben onunla ciddi bir şeyler yaşamak istiyorum. İleriye dönük bir hayat kurmak istiyorum onunla diyor. Evet, hayatındaki veya aklındaki kişi kesinlikle evli değil, bundan eminim diyen arkadaşlarımız içinse partner gelmek istiyor ama kafasında böyle <laughs> şimdi acayip kelimeler söyleyeceğim, olmayacak arkadaşlar. Böyle blokajları var, böyle aşktan korkan, kendi kendisiyle kavga yapan birisi arkadaşlar. Böyle kendi kendine kavga yapıyor, duygularını kabul etmekte zorlanan, aslında sizinle bir şekilde terapötik iletişim kuruyor, kalpten kalbe konuşuyor. Aslında kalbindesiniz. Ne kadar inkar ederse etsin, ne kadar kendisiyle savaşırsa savaşsın, siz onun kalbindesiniz. Burada e, bu arkadaş sistemden bir, e, ilahiden bir mesaj, bir işaret bekliyor arkadaşlar. Melekler de diyor ki, evet o zaman gelecek, ben sana işaret vereceğim, seni biraz dürteceğiz ama önce senin biraz büyümen lazım, biraz anlaman lazım, biraz duygularını e, tanıman lazım diyor ve bu da böyle önünü görmeyen e, kör savaşçılar gibi savaşıyor arkadaşlar. Evet, e, burada bir seçim yapması gerektiğinin, bir adım atmasının gerektiğinin farkında. Çünkü diyor ki evet ya, ben aslında bu kişi özellikle arkadaşlar aslında sizinle ilk başlarken bu kadar bağlanacağını düşünmemiş. Yani diyor ki ruh eşim diyor e, olduğunu hiç düşünmemiştim. Yani benim e, nasıl benim tipime uygun değilsin ya da e, bu şey değil arkadaşlar, aşağılamak amaçlı değil kesinlikle. Şimdi bu kişi büyük bir ihtimalle günübirlik ilişkiler yaşayan birisi ama e, siz çok daha farklı birisi olabilirsiniz. Biraz daha oturaklı birisi olabilirsiniz. Ve bundan dolayı yani ben sana bu kadar bağlanacağımı hiç düşünmemiştim. Hatta senin ruh eşim olduğunu düşünüyorum. Lütfen gitme diyebilir. Siz de aha da zor gelirsin, <laughs> zor girersin buraya gibisine böyle bir çit e, dikmişsiniz önünüze arkadaşlar. Eğer buradan geçeceksen artık bana ciddi adımlarla gelmelisiniz diyeceksiniz sevgili Başaklar, aslanlar diyecektim. Başaklar, evet. O kadar arka arkaya geldi ki şeyler, e, aslında kartlar birbirine çok böyle anlattı ve uyumlu. Evet, negatif gibi ama hikayeyi direkt verdi arkadaşlar. Haydi gelelim şimdi sevgili Başaklar, bir dilek tutalım. Önce üç derin nefes alıyoruz, dileğimizi tutuyoruz ve kartımızı seçiyoruz arkadaşlar. Dilerseniz üç dilek tutup ona göre kartlarınızı seçiyorsunuz. Evet.
Az kaldı arkadaşlar. Şimdi bitecek. Siz de bu gürültüden kurtulacaksınız. Gürültü kirliliğini en şiddetli şekilde yaşıyorum diyebilirim. Birinci kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım arkadaşlar. Hemen seçemeyen arkadaşlarımız burada videoyu durdurup seçtikten sonra devam edebilirler. Ve evet, birinci kart kalkan. Dileğiniz gerçekleşecek. Ay, konuşamadım. Dileğiniz gerçekleşecek arkadaşlar ama biraz sağduyu gerekiyor dedik. Kozalak. Kozalakla beraber dileğiniz gerçekleşecek mi? Gerçekleşecek ama dileğiniz gerçekleştiğinde biraz daha sorumluluğunuz artacak diyebilirim. O yonca kartı çıktı. Yonca kartı, evet, dileğiniz çok güzel olacak. Hem de bir teklifle gerçekleşecek arkadaşlar. Evet, Eylül ayı burç tarot e, konuşacağım arkadaşlar inşallah. Eylül ayı burç tarot yorumunuz bu şekildeydi. Ekim'de görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle, aşkla kalın.